Pelin hangisi?
Şakacı.
Şakacı. Ah üstteki. Şakacı. Arkadaşlar bakıyorum şakacı da çıkacak mı? Biliyorsunuz ne aradığımı. Kukuli kızı arıyorum ve ben onun ismini Kukuli kız koydum. Maskem de güzel olmuş. Ozmo görüyorsun değil mi? Senin için neler neler yapıyorum. Maskeler takıyorum. Her şeyi yapıyorum ama o mu? Hayır ama farklı bir şey bu. Pelin ne yapıyorsun? Arkadaşlar şöyle bir çok tatlı bir figür çıktı. Sporcu Yumurtakafalar. Bu bir tenisçi. Ama harika. Buna bayıldım. Şöyle. E, fakat Ozmo lütfen senden rica ediyorum. Evet bunlar da çok güzel ama lütfen. Bu kaçıncı Ozmo biliyorsunuz. Bana Taş Devri serisini komple hediye göndermeniz lazım bence. Yani o Kukuli kızı istiyorum. Çok şey istemiyorum ki. Bu da güzel.